İbrahim'in babası Azer, hükümdarın veziridir ve putperesttir. İbrahim'in babası Azer'e verdiği öğüt, Kur'an'da şöyle anlatılmıştır.
Bir zaman o babasına dedi ki, Babacığım, duymayan, görmeyen ve sana hiçbir fayda sağlamayan bir şeye niçin taparsın? Babacığım, hakikaten sana gelmeyen bir ilim bana geldi. Öyleyse bana uy ki seni düz yola çıkarayım. Babacığım, şeytana kulluk etme. Çünkü şeytan çok merhametli olan Allah'a asi oldu. Babacığım, Allah tarafından sana azap dokunup da şeytanın yakını olmandan korkuyorum. Babası, ey İbrahim dedi. Sen benim tanrılarımdan yüz mü çeviriyorsun? Eğer vazgeçmezsen andolsun seni taşlarım. Uzun bir zaman benden uzak dur. İbrahim, selam sana dedi. Rabbimden senin için mağfiret dileyeceğim. Çünkü O bana karşı çok lütufkârdır. Sizden de Allah'ın dışında taptığınız şeylerden de uzaklaşıyor ve Rabbime yalvarıyorum. Umulur ki Rabbime dua etmemle bedbaht olmam. İbrahim'in babası için af dilemesi sadece ona verdiği sözden dolayıydı. Ne var ki onun Allah'ın düşmanı olduğu kendisine belli olunca ondan uzaklaştı. Şüphesiz ki İbrahim çok yumuşak huylu ve pek sabırlıydı.
İbrahim, tebliğlerine karşılık alamayınca, babasını ve kendisini ateşe atan kavmi, Sümerleri bırakıp, Allah'ın emrettiği yerlere göç etmiştir.